Kur'an'da Son Nebi birinci Bölüm. Miladi altıncı yüzyılda Mekke ve Çevresi. İslam, tüm kainatı yaratan Allah'ın ilk insandan bu yana yeryüzüne gönderdiği fıtrat dini. Kur'an, ilk insandan bu yana bütün ilahi kitaplarla gönderilen tüm insanlığın tek gerçek dini İslam'ın son kitabı. Muhammed, İnsanlığın tek dini olan İslam'ı vahiy ile alması ve insanlara tebliğ etmesi için Allah tarafından seçilmiş sayısız nebilerin sonuncusu. İslam dininin miladi altı yüz on yılında Muhammed Aleyhisselam'a nübüvvet verilmesiyle başladığına dair bir kanaat oldukça yaygındır. Oysa Kur'an pek çok ayette şeriatta süreklilik ve bütünlük olduğuna dikkat çekmiştir. Allah Nuh'a buyurduğunu sizin için bu dinin şeriatı yapmıştır. Sana vahyettiğimiz, İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya emrettiğimiz şudur. Dini ayakta tutun, o konuda ayrılığa düşmeyin. Şura Suresi on üçüncü Ayet. Allah'ın dini fıtrat olduğu için zamana ve mekana göre değişiklik göstermez. Bu sebeple namaz, zekat, hac, oruç, kurban gibi ibadetler Allah'ın tek dini olan İslam'ın insanlık tarihi kadar eski uygulamalarıdır. İnsanlar için ilk mabedin Mekke'de kurulduğunu bildiren Kur'an, İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail ile birlikte bir dönem yeri kaybolmuş olan Kabe'yi temelleri üzerine yeniden yükseltip itikafa çekilen, tavaf eden, kıyam, rükû ve secdesiyle namaz kılanlar için hazırladığını, insanları hac yapmaları için çağırdığını bildirir. İnsanlar için kurulan ilk ev Bekke'de olandır. Bereketli ve herkese doğru yönü göstersin diye kurulmuştur. Ali İmran Suresi doksan altıncı Ayet. Bir gün İbrahim şöyle yalvardı. Rabbim, burayı güvenli bir şehir yap. Buranın halkından Allah'a ve ahiret gününe inananları her üründen yararlandır. Allah da şöyle dedi. Ayetleri görmezlikten gelene de bir süre iyilik yapar, sonra onu ateş azabına mahkum ederim. Ne kötü hale düşmektir o.
Bakara Suresi yüz yirmi altıncı Ayet. İbrahim, İsmail ile beraber Kabe'nin temellerini yükselttiği sırada şöyle yalvardı. Rabbimiz, bunu bizden kabul et. Dinleyen de bilen de sensin. Bakara Suresi yüz yirmi yedinci Ayet. Rabbimiz, ikimizi sana teslim olmuş kişiler yap. Soyumuzdan gelenlerden de sana teslim olmuş bir toplum oluştur. Bize menasikimizi, hac ve umre ibadetlerini yapacağımız yerleri göster ve yönelişimizi, tevbemizi kabul et. Sana yönelenleri, tevbe edenleri kabul eden, iyiliği bol olan sensin. Bakara Suresi yüz yirmi sekizinci Ayet. Kur'an, söz konusu dönemde Mekkelilerin Kabe ve çevresine saygı duyan, oranın hizmetkarlığını yapan, hac ve umre için Mekke'ye gelenlere hizmet götüren, kurban kesen kişiler olduğunu bildirmektedir. Bu dönemde Mekke'nin hac ve umre mekanı olduğu ve bu ibadeti gerek Mekkelilerin gerek dışarıdan gelenlerin yaptığına dair hiç şüphe yoktur. Muhammed Aleyhisselam'a nübüvvet verildiği dönemde Mekke'de nüfus ve nüfuz bakımından hakim kişiler genellikle Kureyş kabilesine mensup Araplardı. Kureyş kabilesinin soyu İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam'a dayanır. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İshak'ın soyundan pek çok nebi gönderilmiş olmasına rağmen İsmail Aleyhisselam'ın soyundan sadece son nebi Muhammed Aleyhisselam gelmiştir. Mekke, Allah tarafından dokunulmaz kılınmış bir yerdir. Kur'an, etrafındaki kargaşaya rağmen o dönemde Mekke'nin güvenilir bir yer olduğunu belirtmektedir. Çevrelerinde insanlar kaçırılırken dokunulmaz ve güvenli bir yer oluşturduğumuzu görmüyorlar mı? Batıla inanacaklar da Allah'ın iyilik ve ikramını görmezlikten mi gelecekler? Ankebut Suresi altmış yedinci Ayet. Mekkeliler, özellikle de Kureyş, o dönemde kendi bölgesini aşan ticari faaliyetlerin içinde, hatta başında yer alıyordu. Bu ticari faaliyetler Mekke'yi çevre bölgelerle sürekli irtibatlı bir şehir haline getirmiş, bu da dini cereyanlardan haberdar olmalarını sağlamıştır. En'am suresi doksan iki ve Şura suresi yedinci ayetlerde Mekke için Ümmül Kura, yani şehirlerin anası ifadesi kullanılmaktadır. Ana kent olarak da dilimize çevirebileceğimiz Ümmül Kura ifadesinin modern tabirle metropol kelimesiyle karşılanabileceği söylenir.
Çevre bölgelerden insanların buraya hac yapmak için gelmeleri sebebiyle Mekke'nin Resulullah'tan önce de bu adla anıldığı yine söylenenler arasındadır. Bu durum Kur'an'la da örtüşmektedir. Hatta Mekke için bu ifadenin kullanılması Mekke'nin sadece dini değil, ticari ve kültürel öncülüğünden de kaynaklanıyor olmalıdır. Mekke çevresinde bulunan diğer önemli iki şehir de Yesrib yani Medine ve Taif'tir. Medine'de inen ayetlerin içeriğinden hareketle buranın kalabalık bir şehir olduğu söylenebilir. O dönemde Medine çevresinde sağlam kalelere, zengin bahçelere ve arazilere sahip olan birçok Yahudi kabilesi de yaşamaktaydı. Ayrıca Medine'de zengin, güçlü ve savaşçı pek çok Arap boyu da bulunuyordu. Bu boylar arasında eskiden beri süregelen savaşlara sebep olan bir çekişme vardı. O dönemde Taif de büyük ve zengin bir şehirdi. Etrafı surlarla çevriliydi ve halkı güçlü ve savaşçıydı. Bu sayılanlar dışında Bedevi olarak da bilinen çöl Arapları, bölgede görülen diğer bir insan topluluğunu oluşturmaktaydı. Bedevilerin kafirliği ve münafıklığı pek güçlüdür. Allah'ın elçisine indirdiğinin sınırlarını bilmemeleri onlardan beklenen bir şeydir. Allah bilir, doğru kararlar verir. Bedeviler içinde öyleleri vardır ki savaş için yaptıkları harcamayı kayıp sayar, her şeyin aleyhinize dönmesini beklerler. Bekledikleri kötü günler başlarına gelecektir. Her şeyi dinleyen ve bilen Allah'tır. Bedeviler arasında öylesi de vardır ki Allah'a ve ahiret gününe inanıp güvenir. Yaptığı harcamayı Allah'a yakın olmanın ve elçinin duasını almanın bir vesilesi sayar. Bilin ki bu onlar için bir yakınlık sebebidir. Allah onları ikramı ile kuşatacaktır. Çünkü Allah bağışlar, ikramı boldur. Tevbe Suresi doksan yedi ila doksan dokuzuncu ayetler.